Gül Anneden Süt Anneye. Mekkelilerin yeni doğan bebeklerini yaylalarda yaşayan süt annelere vermeleri o zamanlarda oldukça yaygın bir gelenekti. Çünkü Mekke çok sıcak bir şehirdi ve bebekler burada kolayca hasta olabilirlerdi. Amine anne de yavrusuna bir süt anne bulmak istediğini bebeğin dedesine söyledi. Serin bir yayla evinde temiz hava, güneş ışığı ve bol anne sütü alarak büyümesi için birlikte çare aradılar. O günlerde Badiye yaylasından Mekke'ye süt anneler gelmişti. Bakımlarını üstlenmek için bebek arıyorlardı. Aradılar, buldular. Yaylaya götürmek için bebekleri aldılar. Dede Abdülmuttalip ise torununa süt anne bulamamıştı. Süt annelerin çoğu Muhammed bebeği babasız olduğu için almak istememişti. Oysa onu görselerdi asla bırakmazlardı. Onu almadan oradan asla ayrılmazlardı. Yaşlı bir eşeğin sırtında Badiye'den gelen gencecik bir anne vardı. Yanında kocası bir de devesiyle Mekke sokaklarında sessizce dolaşıyordu. Kucağındaki bebeği açlıktan ağlıyordu. Göğsünde bir damla bile sütü yoktu. Çünkü aç ve yorgundu. Yol boyunca sıkıntı çekmişlerdi. Eşek yürüyememişti. Yaşlı deve bir damla bile süt vermemişti. Düşe kalka gelmişlerdi Mekke'ye. Şehrin sokaklarında süt annesi olmak için bir bebek arıyordu. Fakir süt anne ile süt annesiz bebeğin dedesi Abdülmuttalip aniden karşılaştılar. Dede süt anneye yaklaştı, babacan bir tavırla "Nerelisin?" diye sordu. "Badiyeliyim" dedi süt anne. "Adın nedir?" "Halime" dedi fakir kadın. Onun kibar ve güzel konuşması dedenin hoşuna gitmişti. "Çok güzel bir isim bu. İsminin anlamı güzel ve yumuşak huylu demektir" dedi. Halime gülümsedi. Ne kadar babacan, ne kadar iyi yürekli bir adamdı karşısındaki. Yaşlı adam devam etti. "Benim bir torunum var. Babası olmadığı için onu kimse almadı. Ona süt anne olur musun?" Halime şaşırdı. Evine eli boş dönmek istemiyordu. Kocasıyla görüştü ve bu teklifi hemen kabul etti. Dede süt anneyi bebeğin yanına götürdü. Muhammed bebek ak örtüler içinde uyuyordu. Süt anne eve girer girmez çok güzel bir koku duymuştu. Bu güzel kokuyu içine çekti. Kalbini sıcacık bir duygu sardı. İçini bir sevinç kapladı.
Süt anne Halime Muhammed bebeğe hayran hayran bakarken bebek gözlerini açtı. Ona gülümsedi. Halime kucağına alıp hemen onu emzirdi. O da ne? Sütü birden çoğalmıştı. Oysa yol boyunca çektikleri sıkıntılar yüzünden neredeyse hiç sütü kalmamıştı. Annelerin en güzeli Amine anne yavrusunu öptü, kokladı. Sevinçliydi çünkü ona bir süt anne bulmuştu. Yavrusu şimdi istediği gibi gelişip büyüyecekti. Hazırlıklarını yaptı. Halime'ye güzel hediyeler verdi. İçinin ısındığı bu süt anneye yavrusunu emanet etti. O biliyordu ki yüceler yücesi Allah yavrusunu koruyacaktı. Bebek Muhammed'i dualarla yaylaya yolcu ettiler.